Merhaba arkadaşlar, başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi sizlere bu videoda ücretsiz olarak fotoğraf düzenleme bir programı göstereceğim. Bu ne biçim cümle oldu lan? Baştan alıyorum. <laughs> Sizlere ücretsiz bir şekilde bir fotoğraf düzenleme programı göstereceğim. O da Photoscape, gördüğünüz gibi. İndirme linkini de verebilirim açıklama kısmında. Google'a yazdığınız sürece gezginlerde dahi indirebilirsiniz. Ücretsizdir. Öncelikle bunun bize avantajlarını göstereyim kısaca. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Gösterici kısmını geçiyorum. Burası gösteri kısmı. Görebiliyorsunuz. Evet, mesela bir tane görsel açalım. Bunda en basit aktiviteleri yapabiliriz. Fotoğrafları yeniden boyutlandırabiliriz. İsterseniz şimdi orası kapalı olduğu zaman denk olarak bir şekilde yapıyor. Ama burayı mesela en boy oranını kapatıyoruz. Burayı istersek 15 yazalım mesela. Böyle saçma sapan bir boyut yapabiliriz. Ya da fotoğrafları çevirebiliriz, çerçeveler ekleyebiliriz. Daha neler neler var, efektler var ama bunlar tabii çok minimal düzeyde bir değişkenlikler. Hani çok farklı keskinlikler vesaire, farklı efektler uygulayamayız. Üst üste uygulayabiliriz bu arada efektleri, bilginiz olsun. Onun dışında bu tarz efektleri çok kullanacağınızı da sanmıyorum. Çünkü genel olarak şeyi bozuyor. Mentalitesini bozuyor şeyin, fotoğrafların. Şekiller ekleyebiliriz. İçi dolu ya da içi boş, tam aksine. Burada renk düzenlemeleri, işte çizgilerin kalınlıklarını, şekillerini vesaire yapabiliriz kolayca. Görseller ekleyebiliriz. Burada kendi sistemin kendi görselleri var. İllüstrasyon olarak tabii ki de ama çok, yani tavsiye etmem, çok eğreti duruyor. PNG bir resim bulabilirsiniz. PNG resimlerinizi kendiniz, mesela örnek veriyorum, buradan ekleyebilirsiniz. Foto kısmına geldiğiniz takdirde mesela burada bir PNG fotoğrafım var benim. Bunu ekledim mesela buraya, gördüğünüz gibi. Yani sistemin kendi görsellerine kendi PNG resimlerinizi ekleyebilirsiniz fotoğraflara. PNG yapmayı da, arka planı böyle silmeyi de sizlere bir tane videoda göstermiştim. Sağ üstteki kartlardan bulabilirsiniz. Onun dışında böyle diyalog baloncukları yapabilirsiniz. İçlerine yazabiliyorsunuz işte, örnek veriyorum, buraya böyle diyalog baloncuk karikatürize edebiliyorsunuz. Kendiniz tekstler yazabiliyorsunuz. İstediğiniz fontları yükleyerek istediğiniz şekilde. Tabii bunları mesela örnek veriyorum sola, sağa, hani belli bir nizam olsun istiyorsanız böyle ekleyebilirsiniz ya da kendiniz de bir şekilde böyle büyütüp küçültüp yapabiliyorsunuz. Yanlış bilgi olmasın yani. Bu tırnak işaretinin herhangi bir numarasını görmedim. Çok önemli mi? Değil. Bence değil yani. En vasat olanı bu açıkçası. Mesela şöyle bir durum var. Mesela bunu buraya koyduk. Siz buradaki nesneleri sabitleyip başka bir şeyden yapmak istiyorsunuz. Buna tıkladığınız anda bu artık fotoğrafa entegre oldu. Geri al derseniz sadece son işlemi geri alıyorsunuz. Bir daha geri alıyorsunuz. Ondan önceki işlemi geri alıyor. Ama tümünü geri al derseniz en geriye gidiyor. Yani böyle tekrar eski haline getirebilirsiniz. Orası ayrı mesele.
Kırpma aracına gelelim. Kırpma aracı çok bilindik bir şey. Serbestçe kırpma direkt kare olarak gidiyor. Burada çeşitli kırpma metotları var. Bu birazcık mesela nizami görüyorsunuz. Burada boyutlar olarak alabiliyorsunuz kırpmaları. Tabii ben her zaman serbestçeyi alıyorum. Ve bu şekilde kırpıyorum. Kırptığınız şeyi bu şekilde yapıp böyle de kaydedebilirsiniz. Ya da tam tersine hiç fotoğrafın minvalini bozmadan kırpılanını kaydet diyerek sadece şu kırptığınız alanı kaydedebilirsiniz. Onun dışında, ha bu arada dairesel kırpma da var, onu da göstereyim. Bu şekilde dairesel de kırpma ama çok efektif değil açıkçası. Ekranı bununla kaydırabiliyorsunuz. Kırmızı göz efektinin herhangi bir numarasını görmedim. Hani gerçekten görmedim. Görüyorsunuz renkleri solduruyor. Pek bir numarası yok. Bunu da <laughs> açıkçası pek hoşuma gitmedi. O da ayrı mesele. Mozaikleştirme, hani sonuç olarak bu çoğu yerde işinize yarayabilir. Mesela örnek veriyorum, bunu neden karartmıyor? Çünkü burada kendisi henüz resmi yapışmadı ama burayı yapabiliriz. Mesela mozaikleyebiliyoruz. Bu yüksek derece, düşük var bir de Show TV stil. Böyle öyle bir mozaikliyorsun ki her şey ortada ama mozaikledim gibi oluyor, anlayabileceğiniz. Boya fırçası. Boya fırçasının şöyle bir avantajı var. Bunu istediğiniz gibi boyuyorsunuz ama benim bahsetmek istediğim pul klonu. Pul klonuydu aynen. Mesela buradakini alıyorsunuz. Mesela buradaki rengi alıp buraya koymak istiyorsunuz. Böyle iki daire arasındaki şeyleri kopyalıyor. Ya da ne bileyim. Örnek veriyorum, ben buradan ayağı sildim ya mesela. Tekrar şuna tıklayayım. Mesela şuradaki ayağı olduğu gibi buraya kopyalamak <laughs> istiyorum. Saçma sapan. Anlatabildim mi? Ama bunu tabii tekrar tekrar hamlelerle yapmak zorundasınız. Gibi gibi. Yani saçma bir örnek verdim. Orası ayrı mesela. Efekt brushlar bunlar biraz önce verilen efektlerin, yani tam boy efektlerin böyle daire içerisinde yapabileceğinizi gösteriyor. Örnek veriyorum, bakın sadece daire içerisinde parlaklaştırıyorum. Tekrar tekrar bastığım için rengi de atıyor. Ya da nasıl yapabilirim? Mesela kristalize. Bakın gördüğünüz gibi bütün basılı tutarak gezdiğim yerleri kristalize yapıyor. Geriye alalım şunu. Başka ne örnek vereyim? Mesela bulanıklaştırma. Bulanıklaştırma istiyorsunuz. Mesela şu fotoğrafı entegre edeyim. Onu bulanıklaştırayım. Mesela şunu bulanıklaştıralım. Sadece istediğiniz yeri bulanıklaştırıyorsunuz ve bu çok güzel bir şey bence. Çok güzel bir efekt. Yani Photoshop kullanmadan 150-200 MB'lık bir program için gayet güzel. Toplu düzenleyiciye geçelim üstten. Toplu düzenleyici ne? Mesela şöyle iki tane görselimiz olsun. Gördüğünüz gibi bunların ikisi iki farklı görsel. Sadece arka planları değişik. Bunların boyutları aynı. Örnek veriyorum. Buna bir resim ekleyeceğiz. Mesela nesne ekleyeceğiz. Ekleyelim. Mesela neydi bizim eklemeye çalıştığımız? Buydu. Şimdi bunu buna eklersek tümünü dönüştür diyoruz mesela. Dönüştürelim. Dönüştürme tamamlandı. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bunu buradan silelim. Bizim 4 ile 5'ti değil mi resmimiz? Gördüğünüz gibi iki resimde de bu var. Şöyle de ekleyebiliriz. Şöyle yapalım. Hayır diyelim.
Bir dakika lan, <laughs> ne oldu benim? Ha bir dakika, bu şey formatında, Originals'ta mı? Şeyde. Bir saniye şöyle yapalım. Heh, output'ta. Burada. Farklı klasöre kaydettiği için birazcık şiştim kaldım. Gördüğünüz gibi iki klasör, iki resim üzerinde de etkili bir şekilde yapmış bunu. Yani toplu düzenleyicinin amacı bu. Aynı görselde, aynı boyutta logo falan eklemek istiyorsanız mesela benim yaptığım gibi işinizi görür toplu düzenleyici. Toplu düzenleyicilerde sadece logo bir şey eklemek yerine yani doğrudan mesela hepsinin boyutunu aynı yapabilirsiniz. Mesela ne diyeyim ben buna? Orijinal boyut. Boyutlandırma ile ilgili de şey yapabiliyoruz mesela. Örnek veriyorum. Nereden yapmam lazım? Genişliği ayarla. Buradan genişliğini ayarlayabiliriz. Misal 250 diyeceğim buna. Yüksekliği ayarla. Buna da 250 diyelim. Bu sefer kare bir format olacak. Mesela 250'ye 250 toplu bir şekilde biz bunu mesela 20 tane fotoğrafı tek tek yapmaktansa 20 fotoğrafı buraya koyup toplu bir şekilde hepsinin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Sayfa kısmı çok şey oluyor. Yani bildiğiniz 2000'ler gibi oluyor. Böyle 3-5 tane fotoğraf seçeyim mesela hemen. Tabii bunları tek tek seçmem gerekecek. Orası ayrı mesele. Seçelim. Bu şekilde saçma bir kolaj oluyor. Açıkçası çok bir işe yarayan bir şey değil. Ben size Pixeller diye bir tane site göstermiştim. Orada çok daha güzel afişe. O gibi yerler daha iyi efektif şeyler yapabilirsiniz. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Birleştirme. Birleştirme size yan yana defalarca ard arda eklemenize yarıyor. İsterseniz bunu yan yana yapabilirsiniz. İsterseniz aşağı, istiyorsanız da döşeyerek yapabilirsiniz. Döşeme sütunlarını buradan seçebiliyorsunuz. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. 5 tane yaparsınız mesela. Burayı tek tek eklersiniz. Bu da çok böyle ahım şahım bir uygulama değil. Çok basit bir şey sonuçta. Benim en sevdiğim burada GIF olayı. GIF'leri çok seviyorum, GIF oluşturmayı. Mesela 3 tane resim. Ben şu an GIF oluşturdum. Bayağı GIF oluşturdum. GIF'lerin resimlerinin çıkma süresini de ayarlayabilirim. Örnek veriyorum. Ben bunu 10 milisaniye diyeyim daha doğrusu yapayım. Hızlı bir şekilde değişecek mesela bunların. Sürelerini değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pavyon gibi böyle yanıp sönüyor. <laughs> Misal. Yani burada efekti de değiştirebilirsiniz. Açıkçası bu şekilde. Ya da ne bileyim, bu şekilde renk geçişi yapabilirsiniz. Çeşitli şeyler var. Çok böyle dediğim gibi çok büyük bir oha bu ne diyeceğiniz bir şey değil ama basit programla basit efektler yapabilirsiniz. Saati değiştir. Ha, bu süreydi galiba. Bunu 15 yaparsak ne oluyor? Bunda bir değişiklik yok herhalde. Efektler arası değişiklik mi? Yok, hayır. Efektler arası zaten sonuç olarak bu. Evet. Bu program basit olarak, temel olarak bundan ibaret. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi indirme linkini hem açıklamada vereceğim. Gezginler olur, tam indir olur. Her yerde bulabilirsiniz bunun. İsterseniz. Benim kullandığım bu arada Photoscape 8. 9'u da var. 9 daha böyle gelişmiş bir şekilde. Bilginiz olsun. Ama ücretsizdir. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.